Yukarıdaki metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında o zamanlar bir Osmanlı kenti olan Selanik'in Koca Kasım Mahallesi Islahane Caddesi'nde bulunan 3 katlı pembe evde orta halli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi, Rumeli'nin fethi sırasında bölgedeki nüfus üstünlüğünü ele geçirmek amacıyla Aydın'ın Söke ilçesinden getirilerek Selanik'e yerleştirilen Türklerden Kırmızı Hafız lakaplı Ahmet Efendi'nin oğludur. Annesi Zübeyde Hanım ise Orta Anadolu'dan göç ettirilerek Selanik'e yerleşmiş olan Hacı Sofu ailesinden Feyzullah Ağa'nın kızıdır. Peki arkadaşlar, bakalım şimdi şıklarımıza. Mustafa Kemal'in ailesinin Selanik'e göç etme nedeni nedir? Bu sorunun cevabı var mı arkadaşlar? Tabii ki var. Bakın, Ali Rıza Efendi Rumeli'nin fethi sırasında bölgede nüfus üstünlüğünü ele geçirmek amacıyla Aydın'ın Söke ilçesinden getirilerek Selanik'e yerleştirilmiş. Annesi Zübeyde Hanım da Orta Anadolu'dan göç ettirilerek Selanik'e yerleşmiş arkadaşlar. Bu yüzden tabii ki A şıkkı doğru. Yani onun cevabına ulaşabiliyoruz. Mustafa Kemal'in doğum yeri neresidir? Gördüğünüz gibi Selanik arkadaşlar, Koca Kasım Mahallesi Islahane Caddesi'nde bulunan bir evde doğuyor. Yaşadığı yerin Mustafa Kemal üzerindeki etkileri nelerdir? Bunun cevabı var mı arkadaşlar? Hayır, tabii ki bunun cevabı yok. Mustafa Kemal hangi tarihte doğmuştur? 1881 yılında doğmuştur. Mustafa Kemal'in anne ve baba tarafından dedeleri kimlerdir? Arkadaşlar, Kırmızı Hafız lakaplı Ahmet Efendi'nin oğluymuş babası. Annesinin babası da Hacı Sofo ailesinden Feyzullah Ağa'ymış. Gördüğünüz gibi cevapları mevcut. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Selanik'in bu özelliklerinin alanlarından hangilerinde ilerlemeyi kolaylaştırdığı söylenebilir? Atatürk'ün doğduğu yıllarda önemli bir liman şehri olan Selanik, hoşgörü ortamına sahip ve Avrupa'da basılan gazete ve kitapları okuma olanağının bulunduğu bir şehirdi. Peki arkadaşlar bakalım. Ekonomi alanında ilerleyebilir mi Selanik arkadaşlar? Tabii ki, çünkü liman şehriymiş. Dolayısıyla buna ulaşmamız mümkündür. Kültür olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Çünkü Avrupa'da basılan gazeteler, kitaplar burada okunabiliyormuş rahat bir şekilde. Ancak siyasi bir durum söz konusu değildir. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkı olacaktır. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisini kanıtlamaktadır? Atatürk'ün yetiştiği dönemde bir tarafta geleneksel öğretim yapan mektep ve medreseler, diğer taraftan çağın anlayışına uygun olarak Batı tarzında eğitim veren okullar bulunmaktaydı. Peki arkadaşlar bakalım şıklarımıza.
Eğitim birliğinin oluşmadığını söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Çünkü hem geleneksel eğitim veren okullar var, hem batı tarzında eğitim veren okullar var. Eğitim birliğinin oluşması için tek bir müfredat olmalı, tek bir eğitim öğretim programı olmalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla eğitim birliğinin oluşmadığını söyleyebiliriz. Ülkenin çok uluslu bir yapıya sahip olduğunu, yukarıda ülkenin çok uluslu olduğuna dair bir bilgi verilmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla B şıkkına ulaşamayız. Yeni açılan medreselerin etkisiyle eğitim birliğinin bozulduğunu, hayır arkadaşlar, medreseler zaten var olan okullardı. Yeni açılmalarıyla birlikte eğitim birliği bozulmayacaktır. Eğitim sisteminin Avrupalılar tarafından kurulduğunu, bize böyle bir bilgi verilmemiş. Demokratikleşme düşüncesinin yaygınlaşmaya başladığını, bundan da bahsedilmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre Manastır şehrinin Mustafa Kemal üzerindeki en önemli etkisinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Mustafa Kemal Manastır'da yaşadığı dönemde vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal'den ve eserlerinde Türkçülüğü ön plana çıkaran Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilenmiştir. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in derslerinde de tarih bilinci gelişmiştir. Bu dönemde ayrıca Avrupalı düşünürlerin kitaplarını okumaya başlamış, onların hürriyet, özgürlük ve cumhuriyet ile ilgili düşüncelerinden faydalanmıştır. Peki arkadaşlar, şimdi şıklarımıza bakalım. Fen bilimlerine olan ilgisinin artması. Hayır arkadaşlar, burada daha çok tarih bilincinden bahsediyor. Fen bilimleriyle bir alakası yoktur. Tarih bilincinin oluşması ve Batı düşüncelerini tanıması bizim için doğru cevap olacaktır. Çünkü arkadaşlar tarihle ilgili olan konulara dikkat çekiyor. Konulardan hoşlanmaya başlıyor. Tarih bilinci gelişiyor. Aynı zamanda Avrupalı düşünürlerin de kitaplarını okumaya başlıyor. Onların fikirlerinden de faydalanmaya başlıyor. Dolayısıyla B şıkkı bizim için doğru cevap olacak. Devam edelim yine de. İmparatorluğun merkezini yakından tanıması. İmparatorluğun merkezi Manastır değil arkadaşlar, İstanbul zaten. Askerlik kabiliyetini geliştirmesi. Hayır arkadaşlar, burada askerlikle alakalı bir çalışması yoktur. Liderlik özelliklerinin ortaya çıkması ve doğru bir şekilde kullanması. Burada liderlik özellikleri değil, fikir hayatı gelişmeye başlıyor henüz. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıdaki bilgiye göre Mustafa Kemal'in yaşadığı bu şehirlerin düşüncelerinden hangilerinin etkisi altında olduğu söylenebilir? Mustafa Kemal'in çocukluk ve gençliğini geçirdiği Selanik ve Manastır şehirlerindeki azınlıklar bağımsızlık talebiyle ayaklanmalar çıkarıyorlardı. Arkadaşlar bakalım şimdi öncüllerimize. Milliyetçiliğin etkisi altındalar mı? Evet, çünkü bağımsızlık talebiyle hareket ediyorlar arkadaşlar ve azınlıklar ayaklanma çıkarıyor. Bu süreçte Fransız ihtilalinin etkisiyle azınlıklar kendi devletlerini kurmak istiyorlardı. Çünkü Fransız ihtilalinden sonra milliyetçilik akımı tüm dünyaya yayılmıştı arkadaşlar. Bu yüzden birinci öncüle ulaşabiliriz.
Mutlakiyetçilik düşüncesinin etkisi altında değiller. Mutlakiyetçilik düşüncesinde tek kişili bir yönetim söz konusu arkadaşlar. Mutlak bir monarşi söz konusu. Dolayısıyla ikinci öncül olmaz. Osmanlıcılık düşüncesinin etkisi altında olsalardı da zaten bağımsızlık talebinde bulunmazlardı ve bu şekilde ayaklanmalar çıkarmazlardı. Çünkü Osmanlıcılıkta herkesi bir araya getirme durumu söz konusudur. Ama gördüğünüz gibi azınlıklar bir araya gelme durumundan etkilenmemişlerdir. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal'in bu faaliyetleri gerçekleştirmesinde düşüncelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Mustafa Kemal Sofya Askeri Ateşeliği sırasında bölgede kalan Türkleri ve onların yayımladıkları gazeteleri ziyaret ederek onlarla yakın ilişkiler kurmuş, Türklerin sosyal ve siyasi haklarının yükseltilmesi için çalışmalar yapmıştır. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Türk kültürünün korunması olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü sosyal haklarının yükseltilmesini istiyor. Dolayısıyla kültür de korunmuş olacaktır. Bu şekilde diyebiliriz. Balkanlardaki kültürel mirasa sahip çıkılması yine olur arkadaşlar. Çünkü Sofya askeri ateşeliği sırasında bölgedeki Türkleri ziyaret ediyor. Onların yayınladıkları gazeteleri ziyaret ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla kültürel mirasa sahip çıkılması konusunda bir öncülük etmiştir diyebiliyoruz. Ulusal bilincin geliştirilmesi de yine olacaktır arkadaşlar. Çünkü siyasi ve sosyal haklarının yüksek olduğu insanlar tabii ki ulusal bilincini de koruyacaktır. Ulus bilincini ortaya çıkaracak bir durumdur. Türkleri ziyaret etmesi zaten arkadaşlar onlarla yakın ilişkiler kurması bunun da göstergesidir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Buna göre Trablusgarp Savaşı'nın Mustafa Kemal'e konularından hangilerinde katkı sağladığı savunulabilir. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı sırasında geliştirdiği ve başarıyla uyguladığı yeni savaş taktikleriyle sayı ve silah bakımından üstün bir ordunun sadece halk desteği sayesinde nasıl durdurulabileceğini gösterdi. Arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı sırasında Osmanlı Devleti karadan ya da denizden Trablusgarp'a asker gönderememişti. Dolayısıyla buraya gönüllü askerler gitmişti. Bunlardan biri de Mustafa Kemal'di. Gönüllü askerlerin amacı halkı bilinçlendirerek Trablusgarp işgalini durdurmaktı ve halk desteği büyük bir oranda sağlandı. Şimdi bakalım, savaş deneyimi kazanma olur mu? Tabii ki arkadaşlar, savaş deneyimi kazanacaktır. Zor şartlar altında karar verme becerisini geliştirme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karşılarında çok üstün bir ordu var. Dolayısıyla burada önemli kararlar verebilecek ki halk desteğini sağlayabilecek. Bu da tabii ki olur.
Demokratik uygulamaları yakından görme. Burada demokratik bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Savaş var çünkü bu süreçte. Demokrasiyle alakalı bir şey söyleyemiyoruz. Ülkenin menfaatleri için halkı harekete geçirme tabii ki olur. Çünkü halkın desteği sayesinde üstün bir ordu durdurulabilecektir demiştir. Bu yüzden arkadaşlar doğru cevabımız 1, 2 ve 4 yani E şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıdaki sözleriyle aşağıdaki kişisel özelliklerinden hangisi arasında doğrudan bir bağlantı kurulamaz? Ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim. Arkadaşlar burada vatanseverlik ve milliyetçilikten bahsedebiliriz. Şu anda günün nasıl ağardığını görüyorsam uzaktan bütün Doğu uluslarının uyanışını da öyle görüyorum. O zaman arkadaşlar burada ileri görüşlülük söz konusudur diyebiliriz. Biz büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağı şeyleri yapar gibi görünen sahtekarlardan değiliz. O zaman arkadaşlar burada da gerçekçilik ön plandadır diyebiliyoruz. Ancak barışseverlikle alakalı bir cümle verilmemiş. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu bilgiler Mustafa Kemal'in milli mücadelede aşamalarından hangilerinde başarılı olduğunu göstermektedir. Karşılaştığı bütün güçlüklere rağmen mücadelesine devam eden Mustafa Kemal bir yandan ordunun eksiklerini giderirken diğer yandan taarruz planını gizli tutmaya özen gösterdi. Çünkü o taarruz stratejisini milletin tüm imkanlarını seferber ederek düşmanın beklemediği bir zamanda aniden harekete geçme esasına dayandırmıştı. Nitekim Büyük Taarruz Yunan ordusunun hiç beklemediği bir anda başlamış ve kısa sürede sonuca ulaşmıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Planlama konusunda başarılı mı? Tabii ki başarılı. Çünkü planını gizli tutmaya özen gösteriyor. Dolayısıyla bu durum onun planlama konusunda başarılı olduğunu da bize kanıtlamaktadır. Karar alma konusunda başarılı mı? Tabii ki arkadaşlar. Çünkü karar alırken her şeyin farkında. Plan yaparken milletin tüm imkanlarını seferber ettiğinin de farkında. Aniden harekete geçme kararını alabilmiş ve başarılı da olmuş arkadaşlar. Bu yüzden tabii ki ikinci öncüle de ulaşabiliriz. Uygulama konusunda da başarılı olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü kısa sürede sonuca ulaşmış. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal'in bu başarısında özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal halkı organize etmiş ve mücadelenin kazanılmasını sağlamıştır. Bakalım arkadaşlar, sorun çözücü olma. Mücadelenin kazanılmasını sağladıysa sorun çözücü değil midir? Tabii ki sorun çözücüdür arkadaşlar. Liderlik var mı? Tabii ki liderlik de var. Teşkilatçılık olur mu? Bakın halkı organize etmiş. Yani halkı bilinçlendirmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu onun teşkilatçı özelliğe sahip olduğunu gösterir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Atatürk'ün bu sözleri onun özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu kanıtlamaktadır. Memleket mutlaka çağdaş, medeni ve yepyeni olacaktır. Bizim için bu hayat davasıdır. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. İnsanlık barışı için çalışma. Barışla alakalı bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yukarıda, o yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Evrensel değerleri benimseme. Arkadaşlar tabii ki çağdaş ve medeni olması aslında insanlığın evrensel olduğunu gösterir. Dolayısıyla doğru. Yenilikçi ve kararlı olma. Yani bir insan çağdaşsa, yepyeni olacaksa tabii ki yenilikçi ve kararlıdır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız 2 ve 3, yani D şıkkı olacaktır. Bu metinde Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Mustafa Kemal Sofya'da Osmanlı elçiliğinde görevliyken Birinci Dünya Savaşı ile ilgili gelişmeleri takip ediyor, Osmanlı Devleti'nin savaşa girmemesi gerektiğini ve savaşın başlangıcında Almanya'nın yenileceğini çevresindekilere söylüyordu. Savaş sonuçlandığında Mustafa Kemal bu görüşlerinde haklı çıkmıştı. Bakalım arkadaşlar, kararlılıkla alakalı bir durum söz konusu mu? Hayır, değil. İleri görüşlülüğü olur mu? Tabii ki olur. Daha savaşın başında Osmanlı'nın savaşa girmemesi gerektiğini ve Almanya'nın da başarısız olacağını söylüyor. Savaş sonucunda da zaten Almanya yenilgiye uğramış olacak arkadaşlar ve Mustafa Kemal de haklı çıkıyor. Bu onun ileri görüşlülüğünün bir göstergesidir. Bütünleştiriciliği, idealistliği ya da çok yönlülüğüyle de bir alakası yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.